Arkadaşlar merhaba. Bayon marka iki bin yirmi üç model Bayon marka aracımızın e, göstergelerini bugün tanıtacağız. Daha doğrusu onunla ilgili bir video çekeceğiz. Şuradan arkadaşlar gösterge paneline giriyoruz. Burada ilk sürücü yardımı diyor. Oraya tıklıyoruz. Burada uyarı zamanlaması normal veya geç, daha geç diye iki mod var. Yani uyarı normal zamanda mı daha mı geç almak istiyorsunuz? Bununla ilgili seçim yapıyorsunuz. Normal zaman dedim ben. Uyarı ses seviyesi şöyle göstereyim. Düşük var. Orta ve yüksek. Benim ortada duruyor arkadaşlar. Siz hangisini istiyorsanız seçebilirsiniz. Dokunsal uyarı kısmına giriyoruz. Bu dokunsal uyarı bu şerit takip sistemi ile ilgili. Şerit takip sistemi devreye girdiğinde bir araç bir dokunsal yani titreme uyarısı veriyor. Onun altında sürücü dikkati uyarısı. Öndeki araç kalktıysa uyar, uyarı. Önceki araç eğer mesela kırmızı ışıkta bekliyorsunuz, daldınız, öndeki araç gitti. Size araç uyarı veriyor. Yalpalama uyarısı da bunu hiç denemedim ama herhalde şeyle ilgili. Hani bu pati çektiğinizde ya da araç e, herhangi bir şeyde e, viraja girdiğinizde, hızlı girdiğinizde e, E S P uyarısıdır diye tahmin ediyorum. Onun dışında ön taraf emniyeti. <clears throat> Şimdi buraya girdiğimizde aktif uyarı ve yalnızca uyarı var. Aktif yardım var. Aktif yardım e, bu e, çarpışma önleyici sistemin devreye girmesi anlamına geliyor. Yani araç e, siz frene basmasanız da öndeki araca yaklaştığında duruyor. Freni kendi yapıyor. Burada sadece yalnızca uyarı veriyor ya da kapatabiliyorsunuz. Tabii burada aktif yardım açık olması önemli. Şerit emniyeti. E, burada da asistan var. Yalnızca uyarı ve kapalı var. Burada da aynı asistanda kalırsa e, şerit takip sistemi devreye giriyor ve bu gerçekten iyi çalışıyor Bayonlarda. E, bunu asistanda kalmasında fayda var. Burada şeritten çıktığınızda uyarı veriyor ya da kapatabiliyorsunuz. Benimki hep asistanda duruyor arkadaşlar. Park emniyeti de park sensörünü açma kapama, arka ve öndeki park sensörlerini kapatabiliyorsunuz. Benimki açıkta duruyor. Zaten açıkta durması gerekiyor. Sürücü yardımı da bu kadar. Onun dışında gösterge paneli var. Yakıt tüketimi sıfırla. Araç çalıştığında yakıt tüketimini sıfırla seçeneği var. Yakıt aldıktan sonra sıfırla ve manuel. Bunu hangisini istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Silecek far göstergesi.
Açık olması benimkinde işaretli. Buzlu yol uyarısı aynı şekilde açık. Bu araç e, üç derece ya da dört derecenin altına düştüğünde hava sıcaklığı uyarı veriyor arkadaşlar. Buzlanma tehlikesi olabilir diye. Karşılama sesi, arabayı açtığınızdaki o ses e, ile ilgili. Şu konum, bu konum dediği e, bu gösterge paneli ile ilgili şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört tane tema var. Bunlardan herhangi birisini seçebilirsiniz. Hangisini istiyorsunuz? Benimki burada duruyor. Bu da bu kadar. Aydınlatma var arkadaşlar. Aydınlatma da bu baya benim de çok sevdiğim bir özellik. Bütün ekranın ve araç içi aydınlatmasını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şurada görüyorsunuz, bakın. Parlaklık artıyor. Genelde böyle ortalara doğru durması iyidir. Şu tek dokunma sinyali üç kez yanıp sönme, bu e, aracın yanıp sönme ile şeyle ilgili sinyal verdiğinizde benimki üç kez yanıp sönmede duruyor. Şu ortam aydınlatması, şöyle göstereyim. Şuradaki aydınlatma seviye dört var. Bakın artıyor ve azalıyor. Ortam aydınlatmasını da ayarlayabiliyorsunuz ışığını. Ama seviye dörtte durması benim için daha uygun. Şu var arkadaşlar, uzun far asistanı açık olmasında fayda var. Bu özellikle uzun yola gittiğinizde aracı direkt karşıda herhangi bir araba gelmiyorsa ya da bir ışık yoksa orada kendisi otomatik olarak arabayı uzun farları alıyor arkadaşlar. Bu açık olsun. Benim de tavsiyem. Kapı. Şimdi bu kapı bölümünde otomatik kilitleme, vites değiştirdiğinde ya da hızlı, hıza duyarlı kapıyı kilitliyor ya da kapatabiliyorsunuz. Vites değiştiğinde, yani <clears throat> otomatik vites olsa da bir üst devre geçtiğinde kendisi e, kilitliyor ya da hıza duyarlı. Benimki hıza duyarlı da. Otomatik kilit Otomatik kilit açma. Vites P'deyken yani kapıların kilitlerini açma ya da kontak kapandığında kapılar kilit, kilidini açıyor ya da kapalı tutuyorsunuz. Benimki de gördüğünüz gibi kontak kapandığında daha mantıklı geldi bana. Bunun dışında pratik ayarlar. Artık arka koltuk yolcu alarmı. Yani bu şey, e, arka koltukta herhangi bir oturan birisi olduğunda veya e, oraya bir şey koyduğunda uyarı veriyor e, ekrana. Ona gerek yok dedim ben. Kablosuz şarj sistemi. Kablosuz şarj sistemi şurada göstereyim. Vitesin önündeki kablosuz şarj sistemi var, iPhone'lara özel. Buradan kablosuz şarj edebiliyorsunuz telefonunuzu. Bu tabi burada bunun açık olması gerekiyor, işaretli olması gerekiyor. Ben kullanıyorum. Silecek, e, oto arka silecek. Geri vitese taktığınızda otomatik olarak arka silecek çalışıyor. E, camı temizliyor. Bakım aralığını girebiliyorsunuz burada. Kendiniz işaretleyip buradan kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bu kadar bu menüde. Birimler var. Hız gösterge birimi, işte kilometre ya da mil olarak seçebiliyorsunuz. Tabii bizim burada kilometre. Ee, sıcaklık derece ya da Fahrenheit olarak seçebiliyorsunuz. Ona da gerek yok. Yakıt tüketim birimi kilometre bölü litre ya da litre bölü yüz kilometre. Onu kilometre bölü litre yapmak bizim için daha uygun olur bence. Bu menüde bu kadar. Fabrika ayarlarını sıfırlana dönülsün mü diye direkt oradan fabrika ayarlarını sıfırlayabiliyorsunuz. Hayır diyoruz. Ayarlar sıfırlanmadı dedi. Bu kadar arkadaşlar menüsü. Gayet pratik, güzel, e, hoş bir araba olmuş benim fikrim. Otomatik vites zaten aracımız. E, L P G de taktırmıştık şeyde, e, bayiden aldığımızda. E, bayiden aldığımız zaman takılmıştı zaten. E, yakıt seviyesi de zaten yakıtı benzinde de az bu segment arabalı araçlarda ama tabii e, L P G'de olması ekstradan bir yakıt tasarrufu sağlıyor. Bu da bence çok e, iyi oldu taktırmamız. E, bunun dışında ekran dokunmatik ekran arkadaşlar. Gayet kullanışlı. Hoş bir araç. Şöyle de Belki bu araçtan almayı düşünenler olabilir. Benim tavsiyem en fullünü almanızdır. Sizin için daha iyi olur. Tabii bu da biraz maddiyatla alakalı. Çok bir fark olmuyor zaten. Benim tavsiyem fullünü almanız. Hepinize de görüşmek üzere. İyi akşamlar.